Arkadaşlar herkese merhabalar, herkese iyi akşamlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Bugün sizlerle aklımdaki kişi güncellemesi yapacağız. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin bakalım size dair enerjilerinde ne gibi değişiklikler var. Duygularına, düşüncelerine ve niyetlerine dair de kartlar isteyeceğim bugün. Kolektifin ve bütünün hayrına olmasına niyet ediyorum. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz o anki enerjiler içinde geçerli olmasına niyet ediyorum. Sizler de lütfen niyetlerinizi alın. Yavaş yavaş hemen şöyle aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin şöyle bir durumlarına bir bakalım. Evet. Bakalım. Evet, kartlarımı hem enerjilerini öğrenmek için hem ruhsal olarak ne durumdalar, duygusal olarak ne durumdalar, özellikle haleti ruhiye, hissi tercüman ve burada da alev kartlarım var. Bu üç desteden de buraya kartlar seçeceğim. Sonra da tarot kartlarından da alacağım ve yorumlayacağım. Bakalım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin size dair enerjisini güncelliyoruz. Biraz parlıyor sanki, değil mi? Şöyle yaparsam daha mı iyi oldu? Evet. <clears throat> Sesim kısılıyor arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Oğlum tekrar rahatsızlandı. Ben daha yani o rahatsızlandı, bana bulaştırdı. Benim sesim iyileşmeden oğlum tekrar rahatsızlandı. Onda da ciddi bir öksürük krizi var şu anda. Ben de onunla boğuşuyorum. Bu arada evde <laughs> bir ton insan var. Aşağıda annemler, teyzemler, işte bizimkiler, herkes aşağıda şu anda. Ben birazcık böyle uzadım. Hadi dedim ben gideyim bir video çekeyim. Dün çekemedim size. O yüzden bugün artık sizi habersiz bırakmak da istemedim. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişilere yönelik şöyle güzel bir, hemen çok uzun olmasa da kısa bir açılım yapalım.
Dün de misafirim vardı. Yatılı misafirlerim var 3 gündür. O yüzden 2-3 gündür daha doğrusu. O yüzden kusuruma bakmayın, yoğun geçti. Ben de dün çekemedim video. Dişil enerji, eril enerji ve çapa geldi. Şurası çok acayip. Evet, hadis. Şimdi şuraya da tarot kartlarımdan alacağım. Biraz açıyı şöyle ayarlayayım. Evet, sanırım daha iyi. Ya bekliyordum gerçekten Aşıklar kartı. Çok güzel bu arada enerji. Onu size söyleyeyim. <laughs> Artık söyleyeyim. Çok güzel. Yani bekliyordum. Hani burada çok güzel kartlar da var ama birazcık tabii sanki uzaklaşma enerjileri var. Bir taraftan bir taraf uzaklaşıyor gibi. Evet. Şöyle de asa şövalyemizi koyalım aşıkların yanına. Şimdi burada muhtemelen bir atağa geçmek isteyen, iletişim kurmak isteyen bir enerji de geldi aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler. Belki çok özlemiş olabilirler. Sizinle gerçekten kavuşmak istiyor olabilirler. Burada da kavuşma kartını verdi çünkü. Hala daha size bağlılık çalıştırdığını aslında söyleyebiliriz. Şöyle. Yani burada bir uzaklaşma enerjisi var. Takdir, uzaklaşmak, bağlılık dedi. Burada dişil enerji resmedilmiş ama bence şurada güneş olduğu için özellikle yoğun olarak buradaki aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler eril enerji. Yani burada takdir ettikleri aslında dişil enerji gibi eril enerjinin. O yüzden bu takdir şöyle bir şey. Bence burada bir yine ruhsal bağlantı olabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim öncelikle. Şurada bir ahenk kartımız var. Burada bir aşıklar kartımız var. O yüzden burada yine ruhsal bağlantıda olan arkadaşlarım olabilir. Burada da dişil, eril enerji ve çapa birlikte geldi.
Hem eril enerjisi devrede olan hem dişil enerjisi devrede olan bir eril enerjiden de <laughs> bahsediyor olabiliriz. Yani her iki enerjisini de dengede tutmaya çalışıyor olabilir. Ama şöyle bir şey alıyorum ben. Aranızda ciddi anlamda ruhsal bir bağlantı hissediyor olabilir. Ben hem kendim eril dişil enerji uyumumu yakaladım. Hem de kendime uygun bir eril enerji ya da kendime uygun bir dişil enerji ile karşılaştım diyor olabilir. Burada derinlerde iz bırakmak, uzun süreli olaylar veya durumlar diyor. Yani sizin aranızda ya uzun zamandır süregelen bir ilişki var ve siz birbirinize aslında onun gözünde, onun nazarında uygunsunuz. Hatta size aşık olan birisi var, sizinle kavuşmak isteyen birisi var. Fakat bir taraftan bir taraf uzaklaşmış ya da her iki taraf da birbirinden uzaklaştı. Böyle gözü arkada kala kala hani uzaklaşma enerjisi var burada. Size karşı bence takdir kartı size hala çok beğendiğini gösteriyor. Yani burada siz uzaklaştıysanız belki bunun çok farkında, bunu da saygıyla karşılıyor ama şunu da bir yandan biliyor gibi. Her ikiniz de birbirinize bağlılık çalıştırıyorsunuz. Hani birbirinizden aslında çok da kopamıyorsunuz gibi de bir durum hissediyor ya da bu kişiler bir şekilde sizden kopamıyorlar ama bunu size doğru düzgün yansıtamıyor olabilirler. Biraz burada güneş egodan bahseder çünkü, yani egodan kaynaklı siz uzaklaşsanız da o size bağlılık çalıştırıyor olsa da bunu size yansıtmıyor olabilirler. Yani siz uzaksınız, o uzak kavuşacağı anı bekleyen birinden bahsediyor gibiyiz burada. Şu anda muhtemelen tarot kartlarından da aşıklar kartını verdiği için muhtemelen gerçekten belki de çoğunluk için zamanı da gelmiş olabilir arkadaşlar. Hani bir kavuşma sizi bekliyor olabilir. Güneş ve aşıklar ikisi de kavuşma kartıdır. Bir kavuşma, barışma, yüz yüze konuşma, duygusal olarak bir şeyler paylaşma ya da yeni bir sürece doğru gitme. Bununla ilgili bir şeyler düşünüyor bu kişiler. Sizinle belki konuşmayı düşünüyorlar. Burada da geri çekilmek kartı var. Yani sanki dişli enerji geri çekilmiş. Hasret kartı ile birlikte.
Dişil enerji geri çekilmiş gibi hissediyorum ben. Ama dişil enerji geri çekilse bile eğer sizin aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler dişil enerji ise geri çekilseler bile hala sizi merak ediyor olabilirler. Erkek arkadaşlar için söylüyorum. Ama çoğunluk eril enerji olduğu için eğer siz geri çekildiyseniz bu durum karşı tarafın hoşuna gidiyor. Siz daha çok değere binmişsiniz. Sizin geri çekilmeniz sizi daha değerli bir hale getirmiş. Daha çok takdire şayan görülmüş. Öyle diyeyim. Yani buradaki kişilerin gözünde daha yücelmiş gibisiniz. O yüzden burada o bağlılık devam ediyor. O kavuşma isteği devam ediyor. Derinlerde iz bırakmış gibi görünüyorsunuz. Ve hasret kartıyla özleyiş, iç çekme, çok isteyip arzuladığını kavuşamamaktan gelen üzüntü, merak etme ve ahenk dedi. Bu kart son açılımda da gelmişti. Aranızdaki uyumdan bahsediyor. Hani o sizi gerçekten çok özlemiş. Belki de yolunuzu gözlüyor, belki de çok merak ediyor. Hala aynı uyumda mısınız? Onu merak ediyor olabilir. Fakat çok yavaş bir enerji var burada. Kaplumbağa var çünkü. Ya sizin kavuşmanız bir türlü olmuyor. Bağlılık çalıştırdığınız, bazılarınız için bağlılık çalıştırdığınız bir takım başka durumlar olduğundan kaynaklı. Hani uzaklaşıyorsanız birbirinizden, birbiriniz için değerlisiniz ve bu kişiler o uyumu özlüyor gibiler. Haberleşme isteği var burada. Sadece çok hani çok isteyen, çok dileyen, duygusal olarak aslında çok yükselen ama yavaş hareket eden biri bir anda atağa geçecek gibi. Hani böyle kupa dokuzlusundaki gibi. Diledim, istedim, hani bekliyorum, <laughs> çok istiyorum, çok seviyorum ama bekliyorum derken bir anda atağa geçecek olabilir bu kişiler. Bu kişiler çünkü bir endişe, bir korku, bir kaygı taşıyor gibiler. Yani onların dengesini bozan bir korkuları var ki bu korku sanki ben evet istiyorum, onunla kavuşmak istiyorum, onu çok düşünüyorum, ona hala bağlıyım. O benim için çok değerli, hani o uzaklaşsa da ben ondan kopamıyorum ve onu merak ediyorum, onunla iletişim kurmak istiyorum derken bir anda bir iletişim gelebilir. Yani bir anda hızlanacak gibi görünüyor burada mevzu. Ama biraz endişeleri ve korkuları var bu kişilerin. Bu endişe ve korku neyle alakalı?
Yani burada açıkçası bu endişe biraz, çünkü süreç çok yavaş ilerlemiş. Çok yavaş. Kaplumbağa, kaplumbağa. Yani burada çok gecikmeleri olmuş ya da çok ertelenmiş bir mevzu var. Belki zamanında hani siz geri çekildiniz, ondan uzaklaştınız, evet siz değerlisiniz, onda iz bıraktınız ama bunu bilmiyor olabilirsiniz. Burada çok sabır çalıştırılmış, çok yavaş hareket edilmiş bir mevzu var. Zamana teslim olunmuş bir durum var. Belki de bazıları zamana teslim oldu, bazıları başka bir şeye teslim oldu, başka bir duruma bağlılık, başka bir duruma boyun eğmekle alakalı bir mevzu yaşandı. Böyle bir meseleden kaynaklı zaman kaybedilmiş gibi. Ya bu durum çok ertelenen, hani burada bir işte uzaklaşma enerjisinde olan sanki sizsiniz. Sizi belki bekledi bu kişiler. Hani çünkü hala daha kavuşmak isteyen, hala merak eden, hala özleyip, çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan üzülen bir enerjide olduğu için hani zamanında belki de hiçbir şey yapmadı bu kişiler. Ben öyle alıyorum açıkçası. O yüzden burada korktukları şey bu. Çok mu yavaş oldu her şey? Acaba siz sanki o gelse de orada mısınız, değil misiniz? Bu durum birazcık onu korkutuyor ya da hala zamana ihtiyacı da olabilir. Onun hareketini engelleyen bir takım pes etmesi gereken durumlar, kişiler, konular olabilir. O yüzden ya da boyun eğmesi gereken, o yüzden burada sizden zaman isteyecek olabilir. Hani gelip konuşursa, bir harekete geçerse ki haberleşme de vardı, bence geçecek. O yüzden burada endişesi bu yönde. Peki geri çekilen taraf sanki sizsiniz. Sizin ne durumda, nasıl bir duygusal enerjide olduğunuzu düşünüyor, çok merak ettim.
Sizin kararsız olduğunuzu düşünüyor ve beklemek kartı var. Yani sizi çok bekletmiş olabilirler. Hala bekliyor olduğunuzu düşünüyor olabilirler. Yani zaman kartını da verdi burada. Bakın. Siz belki de siz bıraktınız olayları zamana. Belki de siz yavaşlatıyorsunuz artık her şeyi. Bu onu korkutuyor. O da olabilir. Yani burada siz sanki burada dert çözülemeyen mevzuların sürecine dokunmadan zamanı teslim etme. Yani siz de artık kendinizi bir kendi kıyınıza çekmişsiniz, güvenli bir liman bulmuşsunuz, orada bekliyor olabilirsiniz ve sizin bence bu konuyla ilgili, bu mesele, bu ilişkiyle ilgili kararsız olduğunuzu düşünüyorlar. Yani tıpkı şuradaki gibi. Hani gitsem mi gitmesem mi? <laughs> Uzaklaşayım mı? Ay gözüm de arkada. Kararsız olduğunuzu, zamana bıraktığınızı, onlar da bekliyordur inşallah gibi bir enerji verdiler zaten burada. Hani bekliyordur diyor. <laughs> Ama kararsız. Neden? Neden kararsız peki? Bu konuda ne diyecek? Evet. Sanki böyle sizi sırtınızdan bir okla vurmuş bu kişi. Kendisine ait olanı yitirmek, maddi ve manevi kayıplar yeni bir oluşum için yıkımın kaçınılmaz olması. Yıkmış olabilir, sizi yıkmış olabilir, sizi kaybetmiş olabilir. Siz onun yüzünden maddi ve manevi kayıplar vermiş olabilirsiniz ya da çok acı çekmiş olabilirsiniz. İster istemez bu sizi bir kararsızlığa itiyor olabilir onunla ilgili. Çoğunlukla sizi kaybeden birisi var gibi hissediyorum. Peki. Yani burada o zaman tekrar ben tarot kartlarıma soracağım. Değnek şövalyesi çünkü birazcık hızlı bir enerjidir. Tutkulu bir enerjidir. Ama gelip böyle kalıcı bir enerji vermediği için tekrar sormak istiyorum. Burada gerçekten aşıklar var. Kupa dokuzusu var ve değnek şövalyesi var. Hani bir şekilde de kavuşma kartları var. Gerçekten doğru düzgün bir adım beklemeli misiniz? Kupa kraliçesi. Şöyle alıyorum kartları arkadaşlar. Denge.
Kupa Prensi ve Adalet. Yani burada küçük de olsa bir, evet, yani duygusal bir hamle de beklemelisiniz. Sadece tutkularıyla gelen bir enerji yok. Bence burada açıkçası sizin sezgileriniz çok önemli. Yani sizin hissiyatlarınız çok önemli. Sizin o anki dişil enerjiniz, sizin o anki duygusal enerjiniz belki de çok önemli. Bu kişiler burada Kupa Prensesi gibi çizilmiş ama Kupa Prensi kartı. Hani siz eğer ona sevgi dolu bir yaklaşım sergileyebilirseniz, ki şefkatli ve affedici bir kraliçedir Kupa Kraliçesi, o duygusal enerjisini açığa çıkarabilir gibi geldi. Yani onu dengeye sokacak olan sizin enerjiniz gibi görünüyor burada. Ve bu durum sanki böyle, bakın burada da bir pişmanlık kartı var zaten. Kupa beşlisi ve adalet kartı. Sanki böyle pişman oldukları bir konuyla alakalı özür dilemeye gidecek gibi görünüyor. Hani burada şefkatli bir yaklaşım onların sizden belki de bugüne kadar dilenmemiş bir özür varsa bu özrün dilenmesini sağlayacak olabilir. Oy. Ben neden böyle hüzünlüyüm peki? Bu kimin enerjisi? Bu buradaki aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin enerjisi gibi. Bunu istiyorlar ama, diliyorlar ama hani endişeleri de var. Burada bu hüzün onlara mı ait? Son kartım olsun. Yani evet, bu kişilerde bakın yine pişmanlık var burada. Bu hüzün onlara ait. Yani yüzünü kapamış ağlayan biri var burada. Burada çok büyük bir özlem var. Hani adalet kartını yine verdi ve para kraliçesiyle birlikte verdi. Burada şimdi bazıları için şu geçerli. Bu kişilerin hayatında bir yere arkasını dönüp gidenler var. Şöyle göstereceğim. Burada ne vardı? Evet, kupa beşlisi. Yani kılıç altılısı, adalet ve para kraliçesi. Burada bazıları mahkemelik bir süreçten geçiyor olabilir. Evini terk ediyor olabilir. Aileden, yuvadan ayrılıyor olabilir. Böyle bir durumunuz yoksa öte taraftan sizinle ilgili şöyle bir şey var. Burada artık tamamen Kendisi atağa geçen bir enerjide çıktı. Hani direkt sizin için bugüne kadar işte bu bağlılıkları, bağımlılıkları vardıysa bırakamadığı herhangi bir alışkanlığı bile olabilir bu ya da bir davranış şekli bile olabilir. Bununla ilgili artık mücadele etmeye karar veren ve arkasını bütün o yapamıyorum, edemiyorum dediği, kendi içinden çıkamadığı durumlara dönerek gerçekten takdir ettiği, beğendiği, hoşlandığı, işte belki de somutta onunla birlikte olmak istediği, sizinle alakalı diyeceğim, yani kişiyle alakalı bir özür mahiyetinde bir geliş var. Bakın kılıç altılısında normalde bir gidiş vardır ama burada sanki bir geliş var. <laughs> Görüyor musunuz? Hani size doğru gelen bir enerji var ve yine adalet kartı olduğu için ben bir özür bekleyin derim açıkçası. Yani burada da kupa altılısı var. Yine kavuşma kartıdır. Hem bir geçmişe özlem, hem ruh eşi bağlantısı, hem de kavuşma kartıdır. O yüzden bazılarınız için birinci senaryo geçerli. Bazılarınız için ise bu kişiler atağa geçiyorlar. Hem de bugüne kadar kıramadıkları o blokajları, kaldıramadıkları işte ne bileyim aranızda herhangi bir şey varsa birbirinize karşı engel koymuşsunuzdur belki onları. Hani her şeyi bir değiştirmeye, dönüştürmeye gelen bir enerji var burada çünkü kılıç şövalyesi var. Yani böyle konuşmaya gelmek de istiyor olabilir. Sadece kendi kendini yiyip bitirmekten yorulmuş, kendisi artık bu işin içinden çıkamaz hale gelmiş ve ne olacaksa olsun hadi bir konuşalım demeye de geliyor olabilir buradaki kişiler. Peki bir şey konuşsunlar o zaman. Bakalım bir şey söylesinler size. Ne söylemek isterlermiş? Hangi kartlardan alacağımı bilemedim açıkçası. Bilinçaltı konuşsun bence. Bilinçaltı bir şeyler söylesin. 3 kart istiyorum. Evet. Hayal ettiğim bu uğurda kazanacağımı biliyorum. Yani hayal ettiği şey sizinle sanki böyle görüyor musunuz? Bir çatı içinde bir aile var gibi. Hani bununla ilgili bir hayal var. Size dair dedim ya burada. Ben dileklerimi diledim, duygularım da var. Hani bekliyorum gibi bir enerji var ama hani bir yandan da kavuşmak isteyen, çok değerlisiniz. Onda çok iz bırakmışsınız ama size hasret birisi var. Siz uzaklaşsanız da o sizden kopamıyor gibi. O yüzden hep böyle bir kavuşmanın yollarını düşünüyor ama çok yavaş. Hayallerde belki de yaşatıyor sürekli sizi.
Ama hayal ettiğim bu uğurda kazanacağımı biliyorum diyen de gereksiz özgüven <laughs> sahibi de biri var burada. O zaman atağa geçmesi lazım çünkü yani burada çok geç kalınmış bir durum var gibi. Geçmiş günleri çok özlüyorum. Seninle yaşanan her şey çok özeldi. Evet, yani burada geçmiş günleri özlüyor. Burada da verdi o kartı. Ve büyük bir dönüşüm geçirdim. Eskisinden çok farklıyım. Peki, hadi bir kart daha alalım. Şu an yorum yapmak istemiyorum. Bu konuda sessiz ve tarafsız kalmak istiyorum. Bir konu var ki o konuya giremiyor sanki bu kişi. Bu onu korkutuyor. Bu onu yavaşlatıyor. Bu belki de her şeyi erteletiyor da olabilir. İşte burada sizi kaybetmesine sebep olan, sizi sırtınızdan vuran, size belki maddi manevi kayıplar yaşatan konu. Bu zor dönemleri dua ile geçiriyorum. Daha çok maneviyata ihtiyacım var. Yaşadıklarım için sabır diliyorum. Demek ki onlar da çok ağır bir süreçten geçiyorlar. Duygusal yaralarımız için aramızdaki tüm blokajlar temizleniyor. Evet, yani böyle bir şey var. O engeller kalkıyor, o blokajlar, şurada öyle bir şey var. Ne demiş? Beni bıraktığın yerdeyim, hiçbir yere gidemiyorum. Hani burada hala bağlılık çalıştıran, hala unutamamış birisi var. Burada da işte şuradaki gibi. Hani burada çok özleyen, özlediği için belki de o kadar ona hani öz değerinizdesiniz ki onu kendi blokajlarından belki çıkaran sizsiniz. Savaşa zorlayan, kendisiyle bir savaşa zorlayan belki de sizsiniz. O yüzden burada artık hakkaniyetli olan her neyse onu yapmak için tamamen geçmişe arkasını dönüp size doğru gelen bir enerji var. Siz çok değerlisiniz ve o sizinle kavuşmayı hayal ediyor çünkü. Burada da öyle. O blokajlar temizlenecek diyor. Temizleniyor. Peki. Aldım, kabul ettim. Arkadaşlar bugünkü enerjilerde aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler bir harekete geçmeye çalışacak olabilirler. Sizinle iletişim kurmak isteyecek olabilirler. Hani sizden böyle sevecen bir tavır, sanki merhametli bir yaklaşım alırlarsa özür dileyecek olabilirler. Ve siz onlarda bir iz bırakmışsınız, çok değerlisiniz ve kıymetlisiniz. Sizden vazgeçmemiş, vazgeçemeyen de bir enerji var. Artık tamamen bir değişim halinde atağa geçmek isteyen birini okuduk burada. İnşallah öyle gelirler. Yani artık bu değişim dönüşüm enerjileri ne biz de görürüz. Yani hani fiziksel olarak da görürüz diyeyim.
Biz hep burada enerji olarak görüyoruz aslında ama 3D boyutunda kendi hal ve davranışlarını bunu çok yansıtabiliyorlar mı? Kavuşanlar yazsınlar. O yüzden burada inşallah bunu yansıtabilecek bir enerjide gelirler. O pişmanlıklarını gerçekten eğer bir özür borcu varsa o özrü dilerken sizin gözünüze bakarak bunu içtenlikle dileyebilsinler ve siz bunu hissedebilin. Hani bu kadar beklediyseniz o beklediğinize değecek bir şey yaşamanızı temenni ederim. Ne diyeyim? İnşallah sizin için faydası olur. Kendinize çok iyi bakın. Bu akşamki açılım böyle. Kolektif olduğumu lütfen unutmayın. Hani hepsiyle uyumlanamamış olabilirsiniz. Bir kısmıyla da uyumlanmış olabilirsiniz. O kadarıyla uyumlanmanız gerekiyordur. O kadarını lütfen alın, kabul edin. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Kanala destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olun. Kanalı destekleyin, yorum bırakın, beğeni butonuna basın. Beni mutlu edin. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Seanslarla ilgili bilgi almak isterseniz özel açılımlarla ilgili 0501 336 0266 WhatsApp mesaj hattımızdan iletişim kurabilirsiniz. Ben artık daha fazla misafirlerimi bekletmeyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.